Sevgili seyirciler, az önce CHP'den ve AK Parti'den Muğla milletvekilleriyle demokratikleşme paketini konuştuk. Şimdi ise Milliyetçi Hareket Partisi ile bu konuyu konuşacağız. Görüşlerini alacağız. Milletvekili Mehmet Erdoğan'ın, MHP Milletvekili Mehmet Erdoğan şu anda hattımızda. Sayın Erdoğan, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Size iyi yayınlar diliyorum. Bütün hemşehrilerimizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkürler efendim. Şimdi sizden önce AK Parti Muğla Milletvekili Ali Boğa'yı konuk olarak aldık. Onun ardından da Cumhuriyet Halk Partisi Muğla Milletvekili Ömer Süha Aldan'ı konuk olarak aldık. Çok kısa bir şekilde onların söylediklerinden, demokratikleşme paketiyle ilgili yorumlarından bahsedeceğim size. Ali Boğa dedi ki Cumhuriyet tarihinin en iyi paketidir dedi. Sayın Ali Boğa'nın söylediği buydu. Gelinen en iyi nokta olarak değerlendirdi bu paketi. Bu şekilde bir iddiası var kendisinin. Ömer Süha Aldan'ın, Muğla Milletvekili Sayın Aldan'ın da yapıcı maddeler olursa bu paket içerisinde tabii ki destekleriz dedi. İlerleyen dönemlerde, ilerleyen zamanda bu paketle ilgili önerileri olacağını söyledi. Demokrasi paketini Cumhuriyet Halk Partisi'nin taleplerinin kötü bir kopyası olarak değerlendirdi. Efendim, Milliyetçi Hareket Partisi olarak siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu paketi?
Şimdi bu paketi tabii bir defa hazırlanış biçimine, gündeme geliş biçimine baktığınız zaman zaten paketin içeriğine bakmaya bile gerek yok. Paketi önce hükümet kendi içinde görüştü. Sonra AK Parti kendi içinde görüştü. Sonra paket İmralı, Kandil'i gezdi geldi. Yeniden AK Parti bunu değerlendirip paket ondan sonra açıklandı.
Hı hı.
Yani bir kere bu süreçte bu paketin ortağı İmralı ve Kandil'dir.
Hı hı.
Pakette şu anda BDP'nin uyguladığı eş başkanlık statüsü legal hale getiriliyor. Bu kanun bizim şu ana kadar siyasi partiler kanunda olmayan, gene bizim için çok önemli olan, hepimizin çocukluğunda hafızalarında yer tutan andımız artık tarihten siliniyor. Paketin bütününe baktığınızda Türkiye'de kimi sevindirip kimi üzdüğüne iyi bakacaksınız. Bu paket Türkiye'de sadece PKK'yı, bölücüleri, Kandil'i, İmralı'yı sevindiren bir pakettir. Onun için Milliyetçi Hareket Partisi olarak elbette ki bu paketin içinde belki birkaç tane bizim de destekleyebileceğimiz bir şey olabilir ama şunu unutmamak lazım.
Hı hı.
AKP 2010'daki anayasa referandumunda da 26 maddelik anayasa paketi getirdiğinde 23 tanesinde herkes mutabıktı. 3 tanesinde mutabık değildi. Burada da bu milletin yarınlarını ipotek altına alacak, birliğini, beraberliğini tehlikeye sokacak bir sürü şey birkaç tane güzel paketin içine sarılıp getirilmektedir. Bizim bu paketin yani Cumhuriyet tarihindeki en iyi paket denecek şekilde gördüğümüz hiçbir tarafı yoktur. Dediğim gibi bir defa hazırlanma biçimi, sunulma biçimi bile demokrasiden uzaktır. Paketin adı demokratikleşme paketidir. Yani hazırlanırken basının Türkiye'de haberi var mıydı? Paketi kimlerle hazırladılar? Bize paketle ilgili hiç kimse görüşümüzü sormadı. CHP'ye sormadı. Sivil toplum kuruluşlarına sormadı. Dediğim gibi paket hazırlanırken kimlerin görüşü alındıysa paket onlara hitap etmektedir. Yani bu milletle bu paketin hiçbir alakası yok.
Sayın Erdoğan, sizler mecliste AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu konuyu, bu paketi hiç konuşmamış mıydınız daha öncesinde?
Tabii ki mecliste böyle bir şey konuşulmadı. Zaten şimdiye kadarki çıkan kanunlarda da hiçbir kanun ne komisyonlarda ne genel kurulda Türkiye'de demokratik olarak konuşulmuyor. Yani kimsenin komisyonlarda ya da genel kurulda biz herhangi bir kanuna maalesef olumlu bir katkıda bulunamıyoruz. AK Parti parmak çoğunluğuyla başbakan ne dediyse onu çıkartıyor. Bizim buradaki çalışma, yani bir kere şu anda meclisin çalışması bile demokrasi kurallarına aykırı parmak çoğunluğuyla yapılmaktadır. Böyle bir konu daha önce mecliste paketle ilgili hiçbir şey görüşülmedi. Hiçbir parti arasında zaten eğer bu iş uzlaşmayla olacak olsa biliyorsunuz şu anda Anayasa Uzlaşma Komisyonu çalışmalarını devam ettiriyor. Önce anayasadaki uzlaşma tamamlanır. Ondan sonra yeni yapılan anayasaya göre diğer kanunlarda yapılması gerekenler yapılır. Her zaman oldu bittiyle bir takım işte seçim sistemini, efendim siyasi partiler kanunu ve milli değerlerimizi ilgilendiren konuları AKP birer birer tarumar etmektedir.
Sayın Erdoğan, bu paket arasında, maddeler arasında sizin desteklediğiniz bir madde var mıdır Milliyetçi Hareket Partisi olarak?
Şimdi şöyle söyleyeyim, şu anda meclis gündemine getirilmiş bir kanun tasarısı yok bununla ilgili. Dolayısıyla bunlar konuştukları maddeleri hangi şekilde hazırlayıp meclis gündemine getirecekler bunu göreceğiz. Biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak neyi destekleriz, neyi desteklemeyiz? Burada ölçümüz çok açıktır. Milliyetçi Hareket Partisi olarak bizim siyaset felsefemiz önce ülkem, sonra partim, sonra ben. Yani bu ülkenin, bu milletin menfaatine olacağına inandığımız getirdikleri tasarının içinde herhangi bir şey olursa elbette biz onu destekleriz. Bugüne kadar bizim AKP tarafından meclise getirilen birçok desteklediğimiz kanun var. Yani biz illaki muhalefet olsun diye doğruya hiçbir zaman yanlış demedik ama hiçbir zaman şunu da herkes çok iyi bilsin, AKP de çok iyi bilsin. Biz PKK'nın ya da birilerinin baskısıyla yanlışa da doğru demedik şimdiye kadar. Bundan sonra da yanlışa doğru demeyiz, doğruya yanlış demeyiz.
Hı hı. Sayın Erdoğan, yayınımıza katıldığınız için teşekkür ediyorum. Ancak eklemek istediğiniz bir şeyler varsa buyurun alalım sizden çok kısa bir şekilde.
Evet, ben tekrar ediyorum. Yani biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak Türkiye'nin menfaatine olacak hiçbir şeyin karşısında bugüne kadar olmadık. Bundan sonra da olmayız ama açıklanan paket, yani şu ana kadar basına Sayın Başbakan'ın genel hatlarını açıkladığı paket, işte azınlık vakıflarını, efendime söyleyeyim PKK'yı, BDP'yi vesaire birçok ülke için olumsuz konuyu legal hale getirmekte. Andığımız gibi hepimizin hafızalarında yer alan çok önemli bir şeyi de ortadan kaldırmaktadır. Dolayısıyla şu görünüş itibariyle bu paketin ülkemize, milletimize hayırlı olacağına bir işaret yoktur. Dolayısıyla bizim bu paketin arkasında desteklememiz de şu an itibariyle mümkün değildir. Ben bütün hemşerilerimizi tekrar saygıyla selamlıyorum. Sizlere iyi yayınlar diliyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler efendim. Sağ olun. İyi akşamlar diliyorum Sayın Erdoğan.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.